Gel abi, Atatürk olmasa ne olurdu? İsmi bir dakika.
Olmaz, siz olmazdınız, biz olurduk.
Kim? Vallahi Atatürk
Bir dakika. Dur dayı sen de
İngiltere toprağında
olmasaydı
abi bak.
kurmadı.
ananız
Müdahale etsene.
Ha ha.
babanız belli değildi.
Ha bir saniye kardeşimize müsaade
Bir dakika.
Allah bilir ananız
edelim. Bir saniye.
Bir dakika, bir
babanız kimdi.
Dur.
dakika, bir dakika.
Şu gence müsaade edelim.
Zaten siz de o sizin için geçerli, bizim için değil.
Bir saniye.
Ha.
Abi
Tamam söyle.
Bir saniye.
Atatürk.
Adam bu ülkeyi kurdu.
Abi bağırma.
Tayyip Erdoğan ne yaptı?
Suma ya. Dayı.
%80'ini verdi.
Sattı,
Bir dakika.
%80'ini verdi.
Katar'a sattı, Suudi Arabistan'a sattı.
Seni Anadolu'ya kilitledi.
Tamam aynı laflar. Gel buraya gel. Gel.
Hikaye anlatıyorsunuz ya.
Gel tamam söyle hadi. Bir söylesin.
Atatürk olmasaydı bunun ismi cismi bu olurdu diyorsun da Atatürk 80 önce vardı. 3000 yıldır bu insanlar buradadır. Hepsinde ismi Ahmet'tir, Mehmet'tir. Sen Ahmet Mehmet olan Yorgolara bak bir.
Ha, seni Ahmet Su, sen ben.
He, ismini Ahmet Mehmet koymuş ama adı Yorgo.
Dur bizi dinle
He,
Tamam o yorgolara
bak.
sen boş ver. Sen bir dakika abi, sözüm bitmedi.
sen diyorsun Ahmet Mehmet bugün o olmasaydı
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika abi dur.
Dur bitirsin sözünü. Dur bitirsin.
Şavaya lan.
He.
Sen öyle konuşuyorsun. Sen tarihi bilmiyorsun.
saçının tüyü kadar biliyorum bana tarih öğret.
Bana tarihi anlatır mısın abi?
Tamam ben de sana bir şey söyleyeyim. Bir saniye.
Kim doğru söylüyor? Hangi konuda doğru söylüyor?
Ben bir şey söyleyeyim abi.
Doğru söylüyor ya.
Atatürk konusu. O zaman dinleyelim, doğrusunu dinleyelim.
Şimdi tamam ben söyleyeyim. Tamam.
Tabii tabii, buyurun.
Siz diyorsunuz bak ben Atatürk bak yanlış anlama. Ben parti tutmuyorum. Kalkıp da şey etmiyorum.
Tabii canım.
Ben gerçeği söylüyorum.
Tabii tabii. Tabii.
Zorunuza gitmesin.
Hı.
Bugün Atatürk savaşla 11 tane savaşla bu ülkeyi kurdu.
Hı.
Bak Atatürkçü de değilim. Ama Tayyip Erdoğan ne yaptı? Kalktı ülkeyi parsel parsel Katar'a, Suudi Arabistan'a sattı. Bak.
Valla 100 yılın parlak dönemini
Bir dakika,
Bir saniye
yaşıyoruz ya.
Allah aşkına.
tank palet fabrikalarını sattı.
Tek tek gel. Atatürk'ü mü tartışacaksın, Tayyip Erdoğan'ı mı
Topraklarını
Ha.
eleştireceksin?
sattı.
Hangi konuyu istiyorsun?
Dur dur.
Abi dur.
Bir satılmadık 90 milyon halk kaldı.
Abi sen kaça kadar okudun?
Yakında onu da satar.
<laughs> Abicim.
Ben hukuk fakültesi mezunuyum. Bana şey anlatma.
Dur dur sana bir şey söyleyeyim baba.
Bir dakika abi.
Tamam.
Seni baba dur bir iki
Ben hukuk
Kamerayı kapat.
laf söyleyeceğim gideceğim.
fakültesi mezunuyum.
Ha.
Bana
Abi bak bak sen
Heyecan yok, heyecan yok.
saçının tüyü kadar ben tarih okumuşum. Ben hukuk fakültesi öğrencisiyim bak.
boşa okumuşsun.
Saçının tüyü kadar.
Bomboş okumuşsun, kusura bakma.
Senin saçının tüyü kadar ben tarih okumuşum.
Hiç alakası yok çünkü
Atatürk bugün olmasaydı senin anan baban belli değildi.
benim anam babam da belli, dedem de bellidir.
Konuşturma. Vallahi şimdi lala sen kurmancı olsaydın böyle konuşmazdın.
Emhabba ve kuda kurmancım, yedi göbek de belliyim. Sen belli olma. Senden mi öğreneceğim Kürtlüğü?
Ben mi senden öğreneceğim?
He?
Gelmişsin Tayyip'i savunuyorsun.
İdlisi Bitlisi sana, sen
Tırşıkçı.
Tabii ben de
tırşıkçı sensin.
Tırşıkçı, makarnacı.
İdlisi Bitlisi'yi anlat bana.
Sende onur şeref olsaydı Tayyip'i
Sende haysiyet olsa
Yok, bir.
savunmazdın.
sen gerçeği konuşursun.
Tırşıkçı.
Bak.
Senden hala tırşıkçı
Tırşıkçı.
Yok, yok, yok.
mı var?
Yok.
Makarnacı.
Sensin makarnacı.
seni Yorgu'ya
3 kuruş paraya
Tamam.
benzettirdi beni.
kendinizi satıyorsunuz lan.
Seni Yorgu'ya benzettirdi
Al
Tamam, tamam, tamam.
Atatürk.
sana Kürt oğlu.
Yok, yok.
Seni Yorgu'ya
Lanet olsun sizin gibi Kürtlere,
Yok, yok.
benzettirmiş daha.
Yok.
tırşıkçılar,
İngiliz sokağında gezsin
Yok, tamam, yok, yok.
makarnacılar,
Yorgu musun şeysin?
Yok, yok.
onursuzlar.
Şeyh Said'in torunlarıyız biz.
Tamam.
Onursuzlar.
Şeyh Said'in torunuyuz biz.
Saydın, torun olsaydınız AK Parti Erdoğan'ı savunmazdınız.
Ha. Ha. Bir ne Apoizm ne Kemalizm. Bizde ne Apoizm var ne Kemalizm var.
Onursuzlar.
Şeyh Said'in torunuyuz biz.
Şeyh Said'i kim astı?
Ha.
Kim astı?
Kim astı?
Ha.
Senin gibi cahiller yüzünden astılar.
Söyle.
Kim astı kim?
Senin gibi cahiller.
Ha.
Kim astı? Yok yok bir dakika, bir dakika.
Ya, neyse bu konudan çıkalım.
Kim astı?
Tamam, tamam.
Tarih okumuşsun. Tamam bana söyle.
Sen ne için astılar?
Atatürk astı mı asmadı mı?
Ne için astılar?
Kim astı bana söyle.
Tam da Atatürk astı ama ne için astılar?
Hem Şeyh Said diyorsun hem Atatürkçü Tamam niye için astı?
Tamam da ne için? Şeriatı, ülkeyi şeriattan kurtarmak için.
Ha.
Kim?
Aşırı dincilerden şeriattan kurtulmak için.
Sen Şeyh Said'i niye savunuyorsun?
Kim?
Sen?
Kardeşim ben Kürtlüğü savunuyorum, tamam mı?
Allah Allah. Şeyh Said diyorsun, Atatürk onu öldürdü işte.
Sizin gibi de makarnacı, tırşıkçı değilim.
Bırak şimdi tırşıyı senden.
Bana kalkıp Şeyh
Sende.
Tamam, tamam,
Said'den girip de
Ya bir dakika sen karışma.
tamam, tamam, tamam.
Tayyip'i bana savunma.
Said, sen Said'i, sen tarih marih
Tamam, tamam. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Said'in
bilmiyorsun.
Tamam, tamam.
Sen geldin
sen Şeyh
Tamam, tamam,
şovunu yapıyorsun.
Said'in torunu olsaydın Tayyip'i savunmazdın.
tamam. Tamam, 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 tamam.
Kimi
Makarnacı,
Tamam.
savunuyorsun sen? Sen rengini dönme.
makarnacı, tırşıkçı,
Tamam, tamam, tamam.
Sen tırşıkçısın, tırşıkçı.
AK Parti'nin tırşıkçıları, makarnacıları,
Tayyip için biz ömrümüzü veririz ya.
Bakın arkadaşlar, arkadaşlar,
onursuzlar.
Ömrümüzü veririz.
arkadaşlar. Kimse buraya din adı altında gelmesin.
Din adı altına geldi.
Bir, bir, iki, kimse buraya Atatürkçülük adı altında da gelmesin.
Kürttürler ha, Kürttürler, AK Parti'yi savunuyorlar.
Bravo.
Herkes buraya adam gibi adamlığıyla gelsin.
Bravo.
Desin ki ben İslamsın, Müslümansın, Atatürkçüsün beni ilgilendirmiyor.
Hepsinin önemi yok. Aynen insan.
Ben adamım. Bu ülke için şu fedakarlığı yaparım. Gel onu anlatma kardeşim.
Aynen öyle.
Yeter artık, bıktık ya.
Sor şu arkadaşa sor.
Bıktık ya.
Dün akşam Arabistan'da ne oldu acaba?
Bu
Sen kabul eder misin? Sen dinle beni.
Ne oldu? He?
Ben cevap vereyim.
Ne oldu, ne oldu?
Ha, onu şimdi İngiltere'de olsa Fatih Sultan Mehmet'in görsellerini, resimlerini alsa yapar mı?
He? Kim yaptı? Senin gibi FETÖ'cüler yaptı. Senin gibi FETÖ'cüler yaptı.
Kabul ederler mi?
Sizin gibi FETÖ'cüler yaptı.
İngiltere'de. İngiltere'de yap bakalım nasıl sokuyorlar mı?
Tabii. Tabii.
Ben FETÖ'cü müyüm?
Osmanlı padişahlarını.
Evet. Yani bak ben ne diyorum? Sizin gibi FETÖ'cüler yaptı.
Eğer senden ala FETÖ'cü varsa ben bir şey bilmiyorum.
Bunu kimse yapmadı. He. Ne var?
Arkadaşlar bakın bana.
Bana bak.
Ben bir FETÖ'cüyüm, bu abi bir FETÖ'cü.
Sen FETÖ'cüsün.
Senden ala FETÖ'cü mü var ya? Ben her gün buradayım. FETÖ'cü. Allah Allah.
neyse tamam, tamam, tamam.
Biz FETÖ'cü kovalayan adamlarız.
Tamam bu tamam şey çıktı tamam.
Makarnacılar gelmiş siyaset yapıyor, tırşıkçılar.
Tamam. Tamam, tamam.
Konumuz burada ekonomikti. Nereden nereye girdik ya?
Gel kardeşim, gel bir dakika dur. Yeter karıştırma. Bak sana o kadar söz verdim. Karıştırma.
Abi
Sen gel adam gibi biz konuşalım senden.
bugün
Sen efendi bir delikanlıya benziyorsun.
ben Manisa'dan geldim abi buraya.
Tamam bak bitti. Söz verdim bak şimdi karıştırma. Hariçten gazel yok. Evet buyur kardeşim.
Bugün ben Manisa'dan geldim dün.
Hoş geldin.
Allah razı olsun. Bugün daha demin şimdi ekonomiden bahsediyorduk. Direkt siyasetten.
Evet.
Çok yanlış bir şey.
Giriyor zaten.
Ya ekonomikten konuşsa ekonomi tartışacaksın.
Abi bana diyorlar ki bak bana diyorlar ki bugünkü soru ne?
Siyaset değil abi.
Soru sormuyorum ki ben. Nasılsın, iyi misin?
Herkes
Hayat nasıl gidiyor diyorum. Adama ben nargile kafelerin, nargile valilik yasakladı dedi. Adam İHA'ları SİHA'ları bana anlatmaya başladı.
<laughs> oradan giriyorlar, buradan çıkıyorlar.
Soru sormaya gerek yok. Vatandaş zaten gündemi belirliyor ya.
Sen İHA'lar SİHA'lar
Biliyor abi zaten herkes ya.
Evet.
yapacağına okullar, fabrikalar yap. Millet aç aç evine ekmek götürsün.
O da olsun, o da olsun efendim yani.
Hastaneler yap, millet hastane köşesinde perişan olmasın.
Evet. O da olsun. Yaptı ya 5 yıldızlı oteller gibi.
Yalan, vallahi yalan.
Niye git orada görmüyor musun?
Hepsi gösteriş, formalite. Gitsin fabrikalar yapsın abi. Yanlış anlama, doğuda bir sürü fabrikaları kapattılar. Muş'tan şeker pancarını kapattılar, tütünü kapattılar.
O da doğru. Ben Muşluyum. Doğru. Doğru.
Neyse şimdi kardeşim bitir bak.
Yo yo bir saniye. 100 kişi evine ekmek götürüyordu. Yazık günah değil miydi? Bütün fabrikaları kapattılar. Tank palet fabrikalarını götürdüler. Katar'a, Suudi Arabistan'a sattılar. Bu namussuzlar yakında aç kalırsa bu 90 milyon vatandaşı da satmasalar yüzüme tükür.
Hakaret etme be.
Yok, gerçeği söylüyorum.
Hakaret etmeden. Neyse
Ya abi
Gelin yüzüme
biz şimdi bu kardeşimizden konuşalım. Evet. Bir dakika yeter. Yeter artık. Evet.
bugün ben 22 yaşındayım abi.
Buyur, hoş geldin.
Bugün benim çalıştığım bana yetmiyorsa ben fakirim demek.
22 yaşında.
Ben demirci ustasıyım.
Senin çalıştığın sana yetmiyor.
Bana yetmiyorsa.
Kazancın sana yetmiyor.
Yetmiyorsa.
Ne alıyorsun? Abi lütfen. Heh.
Abi ben demirci ustasıyım. Ben Manisa'dan bugün İstanbul'a ziyarete geldim.
Ustasın.
Ustayım.
Ne ücret alıyorsun?
Manisa'nın piyasası bugün 1-200 günlük bir usta.
Günlük, evet.
İzmir'e biz çalışmaya gidiyoruz.
İzmir'e.
1,5, 1.600 değişiyor günlük.
Günlük, evet.
Varsa burada bir demirci arkadaş gelsin.
Aylık kaç gün çalışıyorsun?
Aylık yazın 24, 25, 26.
20 gün çalışabiliyor musun?
Aynen öyle.
24-25 yani 4 hafta çalışıyorsun yani.
Hemen hemen çalışıyoruz o kadar.
Aşağı yukarı 30 bin lira falan civarında gelirin oluyor.
Ya şimdi 20, 25, 26 geliyor yani.
Geliyor. Bu yetmiyor mu?
Şimdi ben bunu ya şöyle şu
Hı?
Adama 50 gelse dahi 60 diyecek.
an şöyle bir şey. Ben kafama göre eğer harcasam, idareli kullanmasam bana hiç yetmez.
60 gelse dahi 80 diyecek. Ama bizim halkta hiç şükür yok. Tamam mı?
Ya
Şimdi abi.
Bak git
abi hep şükür de
Şimdi abi.
şuraya.
şükür zaten şükür.
Şimdi.
Ben şurada çıkamadım.
He.
Çocuklar var ya, iki tane aile çocukları koymuş el arabasına.
Hı.
Vallahi billahi o ana hakaret etti, o ana. Birbirimizden saygı yok
Aynen öyle.
Buyurun.
birbirimize, tamam mı?
Doğru söylüyorsun.
Hiç kimsenin kimseye saygısı yok. Bak ne kadar güzel gençsin. Diyorsun ki 20 gün çalışıyorum 20 milyar, 40 gün çalışıyorum 40 milyar. Çok şükür demiyorsun ama, değil mi? Tek iş aile de olsa geçinir abi.
Ben ne dedim? Hayır, hayır abi ben ne dedim?
Geçinir.
Şükür mü demesi, şükür mü demesi gerekiyor?
Geçinmez mi? Ya çalış şükür ya demesi gerekmese dahi.
Şükür mü demesi gerekiyor? Şükürü kime diyecek abi?
Ya kendine diyecek, sağlığına diyecek.
Abi şükürü kime diyecek? Kime diyecek? Abi adamın kazancı adama yetmiyorsa Allah'ına şükreder, ücretinden de şikayet eder.
Sağlığına diyecek. Ya sağlığına diyecek, sağlığına.
Ne var bunda abi?
Bak ben bir şey demiyorum.
Dayı bir şey
Ne var abi?
Bak genç kardeşimiz güzel söylüyor.
sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Eli ayağı tutuyor, çalışıyor. Bak alıyor, kimseye muhtaç olmuyor. Ama onu bulamayan da var.
Abi soru soralım mı?
Evet, ekonomi gerçekten zor.
Bugün bir tane
Soru cevap gidelim mi? Soru cevap gidelim mi? Abi Türkiye'de
bekarın gideri 18 bin lira aylık. Bir tane bekarın, ben demiyorum. Senin devletin diyor.
Ya tamam, ben sana hak veriyorum ama bak ne diyorum, genç ne güzel söyledi.
Bak ekonomistlerin diyor. Bir tane bekarın aylık gideri 18 bin lira.
Şimdi bir dakika bir şey söyleyeyim.
Nasıl geçinecek?
Kalkmışsın. Bir dakika, ora ayrı, ben sana hak veriyorum.
Kaç kişisin abi? Kaç kişisin?
Bir dinle.
Ailede mi?
Aile olarak kaç kişi?
teker teker, teker teker, teker teker
Bir dinle bak.
5 kişi.
teker.
Bak güzel kardeşimiz ne güzel söyledi bak.
18 bin liradan kaç para yapar abi?
Bak.
18 adam 425 90 lira
Bırakmıyorsun ki konuşalım.
90 bin lira.
para.
Bak güzel kardeşimiz ne güzel söyledi.
90 bin lira para alması lazım ki geçinsin.
Bunun yaşıtları var ya, gidip de hazır parayı alıyor. Bitcoin şu bu alta giriyor, intihar ediyor. Senin bundan da haberin var mı?
50 yaşındayım hala
Ama helal olsun sana.
Ben
Ben bu kadar söylüyorum.
affedersin eşek gibi çalışıyorum ya.
Güzel kardeşim sen devam et.
12 yaşından beri de ben demirciyim. Ben Muşluyum. 12 sene boyunca ben demirciyim.
Ben de Kürdüm. Tamam mı? Ben de Kürdüm. Tamam mı?
Abi bak ben sana ne diyorum ama
Hiç Kürtlükle alakası yok. Buraya gelip
Ya
hiç alakası
de ben Kürdüm ben.
abi bak konu
Bizi bundan ayırdılar zaten.
Kürtlükle alakası konuşmadık.
Irkçılık yapmayın.
Sen şu an bir bak kimse ırkçılık sana yapmadı, merak etme.
Hepimiz kardeşiz. Çanakkale, Sakarya hep beraber
Bak sana ne?
Hayır bak
kazanıldı bu.
Kimler
şu an konu
Tamam mı?
kazandı?
ekonomi.
Herkes.
Bak bir dakika, bir
Şu an konu ekonomi abi.
Ama genç helal olsun kardeşim benim.
saniye. Bir saniye.
Ekonomiyi söyledim
Bir saniye bak,
Sen çalış
ben sana,
ekonomiye girdik, ne
mümkünse şey.
ekonomiyi
oldu?
Senin gibi gençler bataklıkta.
Yine ırkçılığa geçti mevzu değil mi?
Senin gibi gençler bataklıkta şu anda.
Benim soru sormama gerek yok yani.
Sürünüyor.
Daha güzel şeyler anlatayım. Bakın şimdi emekliyim dedim değil mi?
Tamam.
Şimdi bir eski bir abi diyelim çalışıyor. 55 yaşında 30 seneden beri fabrikada 25 bin lira para alıyor.
Asgari ücret 17. Genç bir çocuk giriyor 17 bin lira alıyor. Stres yok, bir şey yok. Anne evinde kalıyor, tabii geçinecek. Çalışıyor, ne güzel. Ama bekar. Evli olsa kendi hanımına ayda bir sefer eşya alacağını belki 3 ayda bir alacak. Çalışıyor, mutluyum.
Vallahi billahi.
Gururluyum bu gençlerle. Benim kızım vallahi billahi eve gitmeniz, üniversiteyi bitirdi. 4 seneden beri müdürlerin arasında en büyük kral marketlerin firmasında vallahi billahi müdürlerin arasında 3 seneden beri mağazaya atanacak, daha asgari ücretle çalışıyor. Üniversiteli kızım.
Yazık değil mi?
Yüzleştiririm.
Yazık.
Yüzleştiririm.
Yok yok, yazık değil mi?
İşte ben çocuğum 30 yaşında, kızım
Yazık değil mi? Yazık. Bak 4 sene 4 sene çalışıyorsa bu o firmanın ayıbıdır.
çocuğum 30 yaşında müsaade, kızım 20 yaşında. Arasında 10 yaş bıraktım ki benim komşum işsiz kalmasın, o işsiz kalmasın. Her semtteki halkımız böyle yapsaydı 2000 depremlerinde kimse böyle çocuğu işsiz kalmayabilirdi.